Göğün derinliklerinden süzülen ilahi bir fısıltıyla uyanın sevgili balıklar. Bugün sırlar perdesi aralanıyor ve evren size yol gösteren işaretler gönderiyor. Sabah yedinci evinizdeki Venüs'ün beşinci evinizdeki Kronos ile kurduğu altmışlık açı, ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve partneriniz üzerinden aşk, yaratıcılık, hobiler ve çocuklar alanından kadersel ve yüksek bir destek aldığınızı gösteriyor. Bu durum, sevgi bağınızın sizi ruhsal olarak yapılandırdığını, yaratıcı bir projeyle partnerinizle aranızdaki ilişkinin kadersel bir boyuta ulaştığını işaret eder. Aşkınızla hayatınızı yeniden inşa ediyorsunuz. Hemen ardından öğleye doğru sekizinci evinizde Merkür'ün Zeus ile kavuşumu, ortak finans, borçlar, kriz yönetimi ve dönüşüm konularınızla ilgili alanda otorite ve güçle iletişim kurmanızı sağlıyor. Bir borç veya miras konusunda yüksek bir vizyon yakalayabilir, güçlü bir finansal kararla hayatınızı dönüştürebilirsiniz. yirmi dört derece Terazi burcunda gerçekleşen bu kavuşum, finansal dönüşümünüzü pekiştiriyor. Adil ve bilgece kararlar alacaksınız. Öğleden sonra dokuzuncu evinizdeki Mars'ın on birinci evinizdeki Cupido ile kurduğu altmışlık açı, felsefi inançlarınız, yüksek öğrenim ve uzun yolculuklarınız yoluyla sosyal çevre, arkadaşlıklar ve gelecek hedefleri alanında bir birliktelik veya aşk temasını destekliyor. Grup çalışmalarınızda bir aşk ilişkisi başlayabilir veya inançlarınızı paylaşan biriyle ortak bir sosyal hedefe doğru tutkuyla ilerleyebilirsiniz. Eylemleriniz, dostluklarınızı derinleştiriyor. Akşam on ikinci evinizdeki ayın sekizinci evinizdeki Merkür'le kurduğu üçgen açı ise bilinçaltınız, gizli konularınız ve ruhsal alanınızdan ortak finans iletişiminize uyum ve duygusal destek geleceğini işaret ediyor. İçsel bir huzur, finansal kaygılarınızın çözümüne zihinsel bir berraklık getirirken, sezgilerinizin gücüyle doğru kararları alacaksınız. Ruhsal rehberliğinize güvenin ve size fısıldanan sırları takip edin. Evrenin sesi size doğru yolu gösterecektir. Bu mistik günü nasıl deneyimlediğinizi, gördüğünüz işaretleri ve hissettiğiniz duygusal derinliği yorumlarda paylaşmayı unutmayın.